Olacak?
Ben olayım, ben olayım. Ben çok meraklıyım.
Tamam arkadaşlar, merak merak ediyor. Haydi oyunumuz başlıyor.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Çay, kahve, gazoz. Neşeli.
Efendim?
Niye gülüyorsun, oyunu bozuyorsun? Bak arkadaşlarım bozuyor mu?
Gülmece oynamıyor muyduk?
Şuraya geç. Dur orada. Çay, kahve, gazoz. Neşeli.
Efendim?
Bak arkadaşların nasıl güzel duruyorlar. Sen niye böyle gülüyorsun? Şurada dur. Çay, kahve, gazoz.
İmdat! Cadı!
Cadı mı?
Ormanda cadı var. İmdat! Kurtarın beni. Ben cadıdan çok korkarım. Bırakmayın beni, ormanda cadı var diyorum. Kocaman bir süpürgeye binmiş. Hem de buraya geliyor. İmdat cadı!
Herkes kaçsın, cadı geldi, herkes kaçsın.
İşte burası sessiz ve karanlık. O gece gündüz ışıl ışıl yanan saraydan nefret ediyorum. Kraliçe elbiselerimi giyip o zavallı insanlara iyi davranmak deli ediyor beni. Ama çok yakında buraları benim karanlık sarayım haline getireceğim. Kara, kapkara. <laughs> Benim karanlık sarayım ve güzel aynam. Ayna, sana bir soru soracağım şimdi. Ayna ayna, söyle bana, benden kötüsü var mı?
Sen, sensin. En kötü sensin.
Tabii ki ayna benim. Şimdi sana bir soru daha soracağım ayna. Söyle bakalım, benden kara yürekli cadı var mı?
Sen, sensin. En kara yürekli, en kötü sensin.
Tabii ki benim. Şimdi ayna, sana uzmanlık sorusu soracağım. Bak 10 puan değerinde. İyi düşün, iyi cevap ver. Benden güzeli var mı?
Var.
Var mı?
Sarayda.
Sarayda mı? Kim? Kim o? Çabuk söyle.
Üvey kızın.
Üvey mi kızım?
Pamuk Prenses.
Pamuk mu?
Senden daha güzel.
Hayır.
En güzel o.
Hayır, sus.
Pamuk Prenses.
Sus, kıracağım seni. Kulaklarını Kıracağım. Neyse, benim bu işe bir çözüm bulmam lazım. Ama önce arkadaşlara bir sorayım. Arkadaşlar, ben daha güzelim değil mi? Şakacılar sizi. Hayır, ben daha güzelim. Ama benim bu işe bir çözüm bulmam lazım. Güzelim de güzelim. Güzelim de güzelim. Güzelim, güzelim, güzelim.
Aa, çabuk kaçalım buradan, evimize gidelim. Ben cadılardan çok korkarım. Kaçalım ne olur.
Cadılardan nefret ederim. Eğer bir daha karşıma çıkarsa onu mahvedeceğim.
Ay, cadı Pamuk Prenses'e ne kötülük yapacak? Çok merak ediyorum.
Ne yaparsa yapsın bize ne? Hemen evimize gidelim.
Arkadaşlar durun. Zavallı Pamuk Prenses'i cadının elinden kurtarmamız gerekiyor. Öyle değil mi arkadaşlar?
Ne? Biz mi? Onu tanımıyoruz bile.
Olsun, iyi yürekli biri olduğu belli. İyi yürekli insanlar hep birbirlerine yardım etmeli. Öyle değil mi arkadaşlar?
Pamuk Prenses'e nasıl yardım edeceğiz? Çok merak ediyorum. Haydi söyleyin nasıl?
Buldum.
Ne buldun?
Neşeli buldum. Ona haber verelim. Üvey annem bir cadıymış. Sana kötülük etmeye geliyor. Saraydan kaç diyelim.
Ama biz cüceyiz. Bacaklarımız da küçük küçük. Cadı saraya bizden önce gider.
Aa, Neşeli doğru söylüyor arkadaşlar. Neşeli doğru söylüyor. Aa, Neşeli buldum galiba, buldum.
Ne buldun?
Bağırırız. Hiçbir şey sesimizden daha hızlı gidemez.
Hayır, olamaz. Çünkü neden biliyor musun? Bizim ayaklarımız küçük olduğu gibi sesimiz de küçük. Saraya kadar ulaşamaz.
Aa, Neşeli doğru söylüyor arkadaşlar. Aa, Neşeli gel gel. Bak benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Evet.
Sor bakalım, arkadaşlardan yardım isteyelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar bize yardım eder misiniz? Öyleyse biz ne dersek tekrarlar mısınız?
Pamuk Prenses! Pamuk Prenses! Kraliçe bir cadı! Kraliçe bir cadı! Saraydan kaç! Saraydan kaç! Pamuk Prenses kaç! Pamuk Prenses kaç!
Hadi gidelim artık. Çok korkuyorum. Evimize gidelim.
Evet, evimize gidelim. Benim çok uykum geldi.
Ay, çok merak ediyorum. Pamuk Prenses'i kurtarabilecek miyiz acaba? Ne dersin Umutkan?
Kim?
Pamuk Prenses.
Ne olmuş Pamuk Prenses'e? Uf!
Unutkanlardan nefret ederim.
Sen söyle, kurtarabilecek miyiz? Ne dersin?
Meraklılardan nefret ederim. Şşş, susun, ayak sesleri duyuyor musunuz?
Ayak sesleri mi? Anneciğim çok korkuyorum.
Kim acaba? Çok merak ediyorum.
Belki de cadıdır. Be!
İmdat! Cadı geldi.
Herkes kaçsın.
Of! Çok yoruldum. Daha fazla koşamayacağım artık. Neden koştuğumu da bilmiyorum. Sarayın bahçesinde çiçek topluyordum. Birdenbire bir ses duydum. Evet evet. Bir değil sanki yüzlerce kişi bana sesleniyordu. Pamuk Prenses kaç! Saraydan kaç! Çabuk kaç diyordu. Neden bilemiyorum ama kendimi tutamadım. Ayaklarım kendiliğinden koşmaya başladı ve buraya kadar getirdi beni. Neredeyim acaba? Üşümeye de başladım. Anneciğim çok korkuyorum.
Zavallı.